يا إمام، كثيرا ما تسأل فتقول لا أدري.
لا أدري، ما أبردها على الكبد. ويل للذي يقول لما لا يعلم إني أعلم. قال عقبة بن مسلم: صحبت ابن عمر فكثيرا ما كان يسأل فيقول لا أدري. ثم التفت إلي وقال: تدري ما يريد هؤلاء؟ يريدون أن يجعلوا ظهورنا جسرا لهم إلى جهنم.
Kur'an'ı belden yukarı tutup emirlerini ayaklar altına aldılar. Suya okudular, ölüye okudular, yemeğe okudular. Bir kere de öğüt almak ve yaşamak için okumadılar. Hocalar vazifelerini yapmasalar da, insanlar bu din için koşuşturmasa da bu din benim dinim demeliyiz. Bir gün bırakıp gideceksin her şeyi, bütün sevdiklerini ardında bırakarak, yaptıklarını ve yapmadıklarını yanına alarak. Bir gün bırakıp gideceksin her şeyi, yapayalnız, tek başına gireceksin toprağın altına ve bir soruyla başlayacak asıl hayat: Men Rabbuke?